Usta T V kanalından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Rejide ve kamera arkasında Tümer Ferhatoğlu. Bu videomuzda hem hayatınızı kolaylaştıracak hem de hayatınızı koruyacak iki tane mükemmel cihazdan bahsedeceğim. Kullanımını ve özelliklerini göstereceğimiz bu cihaz tomzn marka bir kaçak akım koruma rölesi. Biz buna akıllı koruma rölesi ismini taktık. Daha doğrusu ismini koyduk. Çünkü bu cihazda otomatik kurmalı, hassasiyet ayarlı kaçak akım koruma röle özelliği, gerilim koruma özelliği, altmış üç ampere kadar aşırı akım koruma özelliği, enerji sayaç ve kontrol özelliği, Bluetooth ve Wi-Fi ile uzaktan kontrol özelliği, enerji kesinti bildirim özelliği, akım ve gerilim kurtarma özelliği, günlük haftalık timer yani zaman saati özelliği, kalibrasyon yapılabilme özelliği, Türkçe kullanım kılavuzu, hatta kullanım kılavuzunu kaybetseniz bile sesli kullanım kılavuzu olarak size hizmet veren Ahmet Bakır Usta T V'de hizmetinizde. Şimdi Sayın Reji şöyle bir yamacıma gel, şuna da bir enerji verelim. Bu cihazı ciğerine kadar bir irdeleyelim. Şimdi menüye girmeden önce ürünün boyutundan bahsedeyim. Ee, normal monofaze kaçak akım koruma rölesi boyutunda, zaten ürün de monofaze. Ee, aynı zamanda sigorta rayına da e, takıp sigorta kutusunda kullanabilirsiniz. Şimdi bütün detaylara başlıyoruz. Cihazın iki yüz yirmi volt faz nötr girişleri üst taraftan, iki yüz yirmi volt çıkışları da yine aynı sırasıyla alt taraftan. Cihazın üzerinde toplam dört tane düğme var. Birinci düğmemiz açma kapama. Açma kapama tuşuna bastığımız zaman herhangi bir gecikme olmadan açma kapama yapacaktır. İkinci düğmemiz ise set tuşu. Şimdi sete kısa süreli bastığımız zaman şuradaki şu satır değişecektir. Bakın buradaki satırda farklı değerleri göreceğiz. İşte anlık kilowatt saat, günlük kilowatt saat gibi, frekans, kosinüs fi gibi değerleri görüyoruz. Bu kısa süreli basıldığı zaman. Sürekli basılı tuttuğumuz zaman da menüye girecektir. Üçüncü düğme ise normal mekanik kaçak akım koruma rölelerindeki test butonunun yerine konulmuş bir düğme. Menüye girdiğimiz zaman da yukarı yön tuşu olarak kullanıyoruz. İki fonksiyonu var. Şimdi enerji verelim sisteme. Yani cihazı çalıştırdık. Test butonuna basıyoruz. Geri sayma başladı. otuz saniyeye ayarlı. Ee, akıllı bir kaçak akım koruma rölesi olduğu için, kendi kendini kurduğu için süre dolduğu zaman tekrar enerjiyi açacaktır. Bakın bekliyoruz.
Evet, enerjiyi verdi. Şimdi tekrar şöyle kapatalım, kameraya etki etmesin ışık. Dördüncüsü ise e, Wi-Fi düğmesi. Menüye girdiğimiz zaman da aşağı yön düğmesi ya da aşağı yön tuşu diyebiliriz. Ana ekranda anlık olarak dört farklı değer görüyoruz. Şu alt satır değiştiriliyor, bunu söylemiştik. Ee, en üstte sarı yazıyla gösterilen anlık şebeke gerilimi. Onun altında kırmızı yazıyla gösterilen anlık çekilen akım. Sağ üst tarafta da şu beyaz yazıyla gösterilen de anlık kaçak akım değeri. Anlık kaçak akım değerini görmek çok önemli. Çünkü arıza tespiti yapmamızda işimizi çok daha kolaylaştıracaktır. Sete basılı tutuyoruz, menüye giriyor ve birinci menümüz B T. Şu anda on konumunda, sürekli açık olduğunu gösteriyor. İstersek buradan bir ile iki yüz saniye arası e, zaman ayarı yapabiliriz. Zaman ayarı yaptığımız zaman ekran kendiliğinden kapanacaktır. Herhangi bir tuşa bastığımız zaman tekrar ekran aktif olacaktır. Sete kısa süreli basıyoruz ve ikinci menüye geçiyor. A T menüsü. Hani biraz önce gösterdiğimiz o ekranın altındaki değerler vardı ya, frekans, e, kosinüs fi ya da kilowatt saat değerleri. Onların otomatik değişmesini sağlıyor. Tabi süre ayarı yaparsak istediğimiz süre aralığında değişmesini sağlıyor. Bir sonraki mod P T modu. Cihaza ayarlanan gerilim ve akım koruma değerlerinin dışına çıkıldığında ve enerji kesintisinde tekrar devreye girme süresini ayarlayan bölüm bu. Bir sonraki menümüzde aşırı gerilim koruma modu. iki yüz otuz volt ile üç yüz volt aralığında istediğiniz gerilimi ayarlayabilirsiniz. Tabii ki menünün de belli bir süresi var. Bir sonraki menümüzde aşırı gerilim kurtarma modu. Bu ne demek? Bunu biraz açıklamam gerekiyor. Diyelim ki aşırı gerilimi, pardon evet şimdi geçtik. Diyelim ki aşırı gerilimi iki yüz yetmiş volta ayarladık ama iki yüz altmış dokuz volta geldiği zaman tekrar devreye girmesin diye, yani arada biraz mesafe olsun diye bir değer belirlememiz gerekiyor. Mesela bunu iki yüz kırk beş volt yaparız ya da iki yüz altmış volt yaparız. Voltaj tekrar o değere geldiği zaman saymaya başlasın. Devreye girmeye başlasın ya da. Bir sonraki menümüzde aşırı gerilim kurtarma modunun süresi. Yani devreye gireceği süreyi belirliyor. Bir sonraki menüde aşırı gerilim koruması eylem süresi. Yani yüksek enerji geldiği zaman kesme süresini buradan ayarlıyoruz. Bunu mümkün olduğu kadar en düşük ayarda tutmamız gerekiyor. Tabii ki cihazlarınıza göre bunu değiştirebilirsiniz. Bir sonraki menüde düşük voltaj koruma modu. Bunu yüz kırk volt ile iki yüz on volt arasında ayarlayabiliriz. Bir sonraki menüde düşük voltaj kurtarma değeri. Bu da biraz önceki yüksek voltaj kurtarma değerinin benzeri. Mesela düşük voltaj değerini iki yüz on volta aldıysak hemen iki yüz on bir voltta tekrar devreye girmesin diye, cihaz devreye gir çık yapmasın diye bu değeri biraz daha yüksek tutabiliriz. Mesela iki yüz yirmi yaparız ya da iki yüz on beş volt yaparız. Ona göre cihaz devreye girer.
Bir sonraki menümüzde düşük gerilim kurtarma gecikme süresi, yani gerilim istenilen değere geldikten sonraki bekleme süresi. İlk düşük voltaj koruması eylem süresi, yani voltaj istenilen değerin altına, istenmeyen değerin altına düştüğü zaman kesme süresini buradan ayarlıyoruz. Ve aşırı akım koruma değeri, cihazın kendisi altmış üç amper maksimum ama sıfır nokta bir amperle, yani yüz miliamperle altmış üç amper arasında ayar yapabiliriz. Bunu da binadaki ya da sistemdeki sigortanın değerine göre ayarlayabiliriz. Normal bulunan sigortanın biraz altında ayarlarsak aşırı akım geçtiği zaman sigorta atmamış olur. Tekrar otomatik olarak devreye girecektir. Bir sonraki menüde aşırı akım koruması eylem süresi, yani ayarlanan akımın akım değerinin üzerine çıkıldığı zaman, e, buradan kesme zamanını ayarlıyoruz. Örneğin tesisatınıza bir asenkron motor bağlı. Bildiğiniz gibi asenkron motorlar ilk kalkış anında normal çektikleri akımdan fazlasını çekerler. Devri normale döndüğü zaman da akım da normale döner. Onun için, e, gecikme süresini buradan ayarlayabilirsiniz veya benzeri cihazlarda, makinelerde böyle bir zaman ayarı yapabilirsiniz. Sürekli aşırı akım arıza tekrarı. E, diyelim ki bir aşırı akım var, röle kesiyor. Biraz sonra tekrar devreye giriyor. Bir daha kesiyor, bir daha, e, sistemde sürekli bir arıza olduğunu algılayıp tamamen enerjiyi kesmesi için buraya bir sayı giriyoruz. Mesela diyoruz ki, e, eğer on kere üst üste yaparsa bu kes-, kesinti işini, aşırı akım işini tamamen kapat diyoruz. E, buradan da bunu ayarlıyoruz. L C, burası çok önemli. Bu modu çok seviyorum. Çünkü buradan kaçak akım hassasiyetini ayarlıyoruz. Yani koruma değerini miliamper bazında ayarlayabiliyoruz. on miliamperle doksan dokuz miliamper arasında ayar yapıyoruz. Bunun ev içinde kullanımı bildiğiniz gibi, ev içinde demeyelim de yani kullanım alanlarında otuz miliamperdir. Çünkü insan kalbinin üzerinden otuz miliamperden fazla akım geçerse kalbi durdurabilir. Peki daha önemli, yani en çok sevdiğim yönü dedim ya, biraz daha açıklama yapmak istiyorum burada. Ee, diyelim ki evinizde seyrek atan bir, e, kaçak akım arızası var ve bunu bulamıyorsunuz. Normalde otuz miliamper ayarlı ya hani evde diğer kullanılan kaçak akım koruma röleleri. Biz bunu on miliampere getirdiğimiz zaman o evdeki o küçük kaçak var ya, o hemen ortaya çıkacaktır ve kaçağı bulmamız daha kolay olacaktır. Kaçak akım koruma gecikme süresi, yani kaçak akım koruma rölesi kaçaktan dolayı enerjiyi kestiği zaman ya da test düğmesine basmıştık ya hani, Orada enerjiyi kestiği zaman otuz saniye sayıyordu. Bunu bir ile altı yüz saniye arasında ayarlayabiliyoruz. Ve ard arda gelen kaçak akım sayısını ayarlama modu. Yani kaçak akım koruma rölemiz hani otomatik olarak kendini kuruyor ya. Böyle ard arda kaçak olduğu zaman kaç defa tekrarlasın? Mesela diyorsunuz ki üç kere tekrarlasın, ondan sonra tekrar açmasın. Çünkü bir tehlike arz edebilir, bir problem var demektir. Ya da e, tesisatınızın huyunu biliyorsunuz. Eski bir tesisatınız var, diyorsunuz ki bunu on defa tekrarlasın ya da yirmi defa tekrarlasın diyebiliriz. Şu anki menüde e, güç kalibrasyonun yapıldığı menü, e, kilowatt cinsinden yüzde olarak kalibrasyon ayarı yapabiliriz. Tabi bu ayarları yaptıktan sonra ya da herhangi bir ayar yaptıktan sonra kendi kendine devreden çıkmasını beklemeyin. Set tuşuna basılı tutarak e, menüden çıkarsanız yaptığınız işlemleri kaydeder, yoksa kaydetmeyecektir. Evet, cihazı buraya kadar tanıdık. Şimdi uzaktan kontrol için ağ bağlantısını yapacağız ama aynı anda diğer cihazı da ağa bağlayacağız. İkinci cihazımızı. İkinci cihazımız da akıllı sigorta. Bunun üzerinde diğeri gibi öyle dijital ekranlar falan yok. Tek bir tane buton var. E, telefon üzerinden Android ya da iOS uygulaması üzerinden kontrol edeceğiz. Onun için ikisini birden ağa bağlayacağız. Ağa bağlamamız için de telefonumuza Smart Life ya da Tuya uygulamasını indirmemiz gerekiyor. İkinci cihazımız küçük. Öyle üzerinde dijital ekran falan yok. Basit gibi görünüyor ama öyle göründüğü kadar basit, sıradan bir cihaz değil. Yani özelliklerini saymayla bitirmeye çalışacağım şimdi. bir. Yüksek güç koruması. iki. Yüksek akım koruması. üç. Yüksek voltaj, yüksek gerilim koruması. dört. Düşük gerilim koruması. beş. Her derde deva timer özelliği. Birazdan ayrıntılarını göreceğiz. altı. Uzaktan kontrol. yedi. İşlem hafızası. Telefonumuza Smart Life uygulamasını indirdik. Ama öncesinde iki cihazımızın da elektrik bağlantısını yapmamız gerekiyor. Elektrik bağlantısını yaptık. Enerji verdik. Uygulamaya da girdik. Uygulamaya kayıt oluyoruz. E-mail adresinizle kaydoluyorsunuz. Çok basit. Burada çok fazla detaya girmeye gerek yok. Evet, ekran biraz parlak olduğu için e, kamera ayarlarını yaptık. Mail adresimizle kaydoluyoruz. Sonra cihaz eklemeye çalışıyoruz. Mesela biraz önce tanıttığımız cihazı eklememiz gerekiyor. Şimdi cihazın dördüncü tuşu vardı ya, hani Wi-Fi tuşu, ona basılı tutuyoruz. Elimizi kaldırmadan e, cihaz ekle. Bakın ekranın üst köşesinde artı işareti var. Bunu tıklıyoruz. Buradan cihaz ekleyi seçiyoruz ve gördüğünüz gibi bizim şu anda cihazımızı ekranda gördü.
Bunu seçiyoruz. Bağlanmak istediğiniz kablosuz ağı, yani modeminizi burada seçiyorsunuz. Sonra şifrenizi girip ileri diyorsunuz ve modeminize bağlanıyor. Bakın şu anda bağlanıyor. Şuradaki işlem tamamlandığı zaman görünüyor mu Sayın Reji?
Evet.
Evet, buradaki işlem tamamlandığı zaman bağlanacak ve tamamlandı. Buradaki yeşil ışık sürekli yandığı zaman tamamlanmıştır. Zaten biraz önceki gibi ekranda da görmüş oluyorsunuz. Bakın buradan mesela açıp kapatabiliriz. Kapatırken e, tekrar onay istiyor. Açarken herhangi bir onay istemiyor. Anında açıyor. Birinci cihazımızı bağladık. Geri geliyoruz. Şimdi ikinci cihazımızı bağlayacağız. Yine aynı şekilde basılı tutuyoruz. Artı tuşuna basıyoruz. Cihaz ekle diyoruz. Evet, şu an cihaz aranıyor. Elimizi kaldırmıyoruz. Evet, ikinci cihazımızı da buldu. Hemen bunu da seçiyoruz. Yine aynı şekilde modemimizi seçiyoruz. Şifreyi giriyoruz. İleri tuşuna basıyoruz. Mavi ışık yanıp sönüyor. Sürekli yanması lazım. Bakın burada da işlemin devam ettiği görülüyor. Biraz bekliyoruz. Evet, tamamlandı. İstediğimiz kadar cihaz ekleyebiliriz. Bakın buradan aç kapa yapabiliriz. Gördünüz mü? Buradan direkt açılıp kapanıyor. Hatta şöyle yapalım. Şimdi buraya çıktığımız zaman ana ekrana ne kadar cihaz eklediysek oradaki cihazları burada görebiliyoruz. Ana ekranda görebiliyoruz. Hatta şuradaki e, butona bastığımız zaman ekranda direkt aç kapa yapacaktır. İlk bağlandığında biraz gecikme olabilir. Ondan sonra zaten normale dönecektir. Buna bir ışık bağlamadık ama buradan görebiliyoruz açılıp kapandığını. Şöyle. Pardon. Evet. Şimdi iki cihazımızı da ekranda görüyoruz. Önce kaçak akım koruma rölesini, ilk başladığımız cihazı bir tamamlayalım. Şöyle ekrana dokunuyoruz. Şu anda kaçak akım koruma rölesinin arayüzünü görüyoruz ekranda. Burada çekilen akım, burada çekilen güç, güç faktörü, bir de burada frekansı görüyoruz. Biz bunun kalibrasyon ayarlarını yapmadık. Biraz önce de dediğimiz gibi sizin eğer bir cihazınız varsa ya da şüpheleniyorsanız kalibrasyon ayarlarını yapabilirsiniz. Bakın burada müthiş bir özellik daha var. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi öncelikle şuradan biz bunu açıp kapatabiliyoruz ya düğmeden istediğimiz zaman. Şimdi biz bunu buradan sınırlandırabiliyoruz. Yani şunu açık konuma getirdiğimiz zaman artık isteseler de, yani dairede, apartta her neyse kullanıcı buradan açıp kapatamayacak. Yani siz uzaktan enerjiyi kesiyorsunuz.
Yakındaki kullanıcı istediği zaman bunu açıp kapatamıyor. Ancak siz izin verirseniz buradan tekrar açıp kapatacaktır. İzin verirseniz diyorum, bu izin sadece böyle manuel olarak değil. Bir de biz bunu otomatik olarak yapıyoruz. Bakın burada enerji yükleme diye bir şey var. Aslında ön ödemeli enerji sağlıyorsunuz kullanıcıya. Hangi kullanıcılara? Mesela diyelim ki bir apartınız var ya da bir kampinginiz var. Kampinginizde bungalov ya da karavan park alanı var. Normalde bir insanın kullanılan cihazlara göre tüketeceği enerji beş kilowatt, bilemedin on kilowattır günlük. Ama art niyetli insanlar sizin apartınıza gelmiş olabilir ya da bir karavan geldi, içinde ne kadar akü var ne var bilmiyorsunuz. Adamların amaçları sizdeki elektrik enerjisini emükleyerek kar etmektir. Tabii ki biri kar ederken başka birinin de zarar etmesi gerekiyor. Doğanın kanunu budur. Matematik budur arkadaşlar.
Kar yoktan var, vardan yok edilemez.
Edilemez. Evet.
Edison'un kanunları.
<laughs> Bence bu şeyin ya, termodinamiğin kanunları.
<laughs> Bence termodinamikle alakası yok konunun.
Diyelim ki apartınıza ya da kampinginize bir müşteriniz geldi. Siz müşterinizin kullanacağı elektrik enerjisini önceden sınırlamak istiyorsunuz. Şimdi e, buraya girmeniz gerekiyor. Buradan sınırlama yapmanız gerekiyor ama öncesinde biraz önce gösterdiğimiz şu modu aktif etmeniz gerekiyor. Bunu aktif ettikten sonra buraya bir değer girmeniz gerekiyor. Yani diyorsunuz ki burada maksimum kullanacağı elektrik enerjisi, yani müşterimizin ya da misafirimizin maksimum kullanacağı elektrik enerjisi on kilowatt ya da on beş, her neyse onu siz belirliyorsunuz ve onaylıyorsunuz. on kilowatt doluncaya kadar elektrik enerjisi devam, yani sisteme elektrik enerjisi vermeye devam ediyor. on kilowatt dolduktan sonra da elektrik enerjisini kesiyor. Ee, diyelim ki yani on kilowatt doldu veya dolmadı, misafiriniz gitti. Buradan tekrar bunu sıfırlıyorsunuz. Buradan bunu tekrar sıfırlayıp e, yeni misafiriniz geldiği zaman tekrar bir kilowatt ya da bir enerji miktarı belirleyip aktif etmeniz gerekiyor. Bence müthiş bir özellik. Bakın bu özelliği elektrikli aracınızın şarj ünitesine monte ederseniz başkalarının kullanmasının da önüne geçebilirsiniz. Videonun başında bahsetmiştik, zaman ayar özelliği, yani timer özelliği. Buradan girip günlük, haftalık, saatlik programlar yapabilirsiniz. Bu bambaşka bir özellik. Kameraman bana gel.
Şimdi bir çevre aydınlatma yaptığınızı düşünün. Çevre aydınlatma panosu yaptınız. Çevre aydınlatma için bir tane e, zaman saati ya da fotosel rölesi kullanacaksınız. Sigorta kullanacaksınız. Kaçak akım koruma rölesi kullanacaksınız. Bir de kontaktör kullanacaksınız. Bunların hepsini unutun. Sadece tek bir cihazla bunların hepsinin yaptığı görevi yaptırabilirsiniz işte. Çünkü kaçak akım koruma özelliği var. Akım sınırı özelliği var. Yani sigorta gibi çalışıyor. E, zaman ayarlama özelliği var. Zaman saati özelliği var. E, bir de kontakları da çok güçlü. Kontaktöre de gerek yok. Yani inanılmaz bir özellik. Hatta ve hatta bahçe sulama işlerinde de bunu kullanabilirsiniz. Öyle motor koruma rölesiydi, kontaktördü falan hiçbir şeye gerek yok. Tek bir cihazla istediğinizi yaptırabilirsiniz buna. Şimdi alt köşede şöyle ayarlar var. Ayarlara girdik. Bakın videonun başında hani bir test yapmıştık ya. O test butonu burada da var. Şimdi buna basalım. Burayı hızlandırılmış olarak geçelim. Evet. Test ettik, çalıştığını gördük. Alarm kayıtlarını buradan görüyoruz. Ne zaman açtı, hangi saatte, hangi tarihte e, açıp kapattığını görebiliyoruz. Buradan kaçak eşik değerini ayarlayabiliyoruz ve görebiliyoruz da. Çok fazla uzatmak istemiyorum. E, buradan aşırı akımı görebiliyoruz. Buradan yüksek voltajı görebiliyoruz. Buradan da düşük voltajı görebiliyoruz. Şöyle tıklayıp buradan izleyebiliyoruz. Şimdi ikinci cihazımızın yani akıllı sigortanın çalıştığını görebilmemiz için lambayı akıllı sigortaya bağladık. Buradan direkt aç kapa yapabiliyoruz. Biraz önce gördüğümüz gibi buradan da aç kapa yapabiliyoruz. Cihazın arayüzüne girip buradan da aç kapa yapabiliyoruz. Yalnız arayüzüne girdikten sonra emin misiniz diye soruyor tekrar. Son kararımız diyoruz. Aç kapa yapabiliyoruz. Buradan timer menüsüne giriyoruz. Timer yani zamanlama özelliği efsane, çok güzel. Buradan e, günlük, haftalık zaman ayarları yapabiliriz. Bakın harika, buradan günleri seçiyoruz. Saat ayarı yapıyoruz. Bir üst menüye dönelim. Şöyle. E, buradan gün doğumu, gün batımı ayarlarını yapabiliriz. Örneğin şöyle bir şey yapabiliriz. Gün doğumundan bir saat önce, bir saat sonra enerjiyi kes ya da aç gibi e, işlemler yapabiliriz. Ya da tam tersi gün batımından önce, gün batımından sonra işlemler yapabiliriz. Tekrar menüye gireyim. Bu menüde de döngüsel ayarlar yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi aç kapa ya da dakika saniye gibi ayarlar yaparak istediğiniz cihazları kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar burada butonun üzerindeki şu ışık var ya, bunu ayarlıyoruz. Nasıl ayarlıyoruz? Mesela ee, Buradayken rölenin durumuna göre, yani kapalıysa, enerji kesikse ışık kapalı, enerji varken de ışık açık oluyor. Ya da e, şöyle yapıyoruz. Pozisyon tam tersi. Kapalıyken ışık var, açıkken ışık yok. E, sürekli açık yapabiliyoruz ya da sürekli kapalı yapabiliyoruz. Biz ne yapıyoruz bunu? Rölenin durumuna göre. Evet, rölenin durumuna göre, yani açıkken ışık açık olsun, kapalıyken ışık da kapalı olsun. Şöyle de güzel bir özellik var. Şu diğer röledeki o kilit özelliği var ya, ona benzer bakım modu ya da bakım kilidi diyebiliriz. Bunu açtığımız zaman buradaki butona bastığımızda açılmayacaktır. Ama dört kere basarsak açılacaktır. Bu da cihazın hafızası. Burada ne zaman açılmış, ne zaman kapanmış bütün ayrıntılarıyla görebiliyoruz. Geri geliyoruz. Tabii ki özellikleri bitmedi. Hala devam ediyor. Evet, burada alarm ayarları var. Buradaki alarm listesinden e, kilowatt alarmı, yüksek akım alarmı, yüksek gerilim yani volt alarmı ve düşük voltaj alarmı ayarları var. Sadece alarm ayarları değil, bunlarla birlikte kesme ayarları da yapabiliriz. Yani mesela diyelim ki on amperden fazla akım geçmesini istemiyoruz. Hem de uyarı gelmesini istiyoruz. Buradan aktif edebiliriz. on amperi geçerse duracaktır. Ya da buradan iki yüz elli voltun üstüne çıktığı zaman enerjiyi kes diyebiliriz. Hatta şöyle de yapabiliriz. Şimdi burası aktifken mesela bunu iki yüz yirmi volt yapalım. Şu an şebekemiz iki yüz yirmi volttan biraz fazla. Bunu seçiyoruz, kaydediyoruz ve bekliyoruz. Birazdan iki yüz yirmi voltun üstüne çıktığı için enerjiyi kesecektir. Evet, gördüğünüz gibi kesti. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, biz bunu değiştirdiğimiz zaman mesela tekrar iki yüz elli volt yapalım. Ee, tersten biraz zor oluyor. Bu tekrar kendini kurmayacaktır. Bizim kendimizin bunu aktif etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar kesinlikle işlerinizi kolaylaştıracak bu ürünlerin satın alma linklerini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Usta T V'den gidenlere de özel indirim kuponları var. Kuponların kodlarını da yine videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Arkadaşlar ürünlerle ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
<laughs>